Bugün size yeni aldığımız koltuğumuzu tanıtıyorum. İşte gamer koltuğu, şurada söküp buralara yumuş alacağız. Şöyle. Oy. Yemin ederim çok rahat. Neden çoraplarının aynı olmadığını sorabilirsiniz. Sormayın. Konumuz bu değil. Hayır, onu görmediniz. Hayır, onu görmediniz. Sakın videoyu geri çekmeyin. Sakın ha, hayır. Şimdi <laughs> ya niye? Tamam, gösteriyorum bu. Şimdi şeye gidiyoruz. Evet, böyle. Ne? Böyle. Böyle. Arkadaşlar yeni don aldım. Nasıl? Yeni don aldım. İyi mi? Bir de yeni şey aldım. Bilecik'ten. Arkadaşlar size ben çok özür dilerim. Bugünlük videolar çekemiyorum çünkü ne çekeceğimi bulamıyorum. Ve size şöyle bir şey daha söylemem gerek. Bizim yeni bir tane tabletimiz var. Yani bu ikinci tabletim oluyor benim. Diğerini bozmuştum. Bu ikinci tabletimden kanalıma ulaşabiliyorum. Ama video yükleyemiyorum. Sadece çekebilirim. Onun dışında yükleyemem. Sadece babamın telefonundan çekebiliyorum. Neyse. Gösterdim. Başka bir zaman vlog çekebilirim. Bugünlük de bu kadar. Yeter. Görüşürüz. Bye bye. İyi kalın. Görüşürüz. Puh.